Merhaba arkadaşlar. Kalp Yarası dizisiyle ilgili en son bilgi ve haberleri kanalımda anında ve ilk paylaşıyorum. Yeni bölümünde neler olacak? Adnan kaza eseri öldü. Yoksa Adnan'ı birisi öldürdü. Bütün bu sorular ve merak edilenler videomuzda. Dilerseniz yeni bölüme geçelim. Adnan ölümde konaktaki herkesi derinden etkilerken bir şok daha Yaman ve Hande geldi. Yaman ve Hande konağa gelirken konağın tapusunu kendi üzerlerine yatırmışlar. Adnan'ın oğlu olduğu gerçeği herkes derinden sarsacak. Ve Ferit bu gerçeğe inanmak istemeseler de daha sonradan Yaman'ın kendi kardeşi olduklarına inanacaklardır. Artık Hande de konakta istediği gibi hareket etmeye başlayacak. Azade ise eski gücünü kaybederek tüm gücü Hande'ye kaptıracak. Diğer yandan Adnan intihar gibi görünüyordu. Fakat Adnan arabasına uçuruma düşmedenki hali gözükmedi. Adnan uçurumdan düşünce birisi gelerek onun nabzını kontrol edip gözlerini kapatmıştı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.